Merhaba arkadaşlar. Videomuza başladık. Bugün çok güzel video çekeceğim. Bugün biz tatildeyiz. Amcamların evinde. Kuzenim de burada.
Şimdi.
Geliyor şimdi. Bak geliyor. Şimdi diyor. Bak bu da kuzenim. İsmi Atlas. Merhaba. Bak.
Hey.
Bakın arkadaşlar. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün bizim Söğüt'teki köpeğimizi size göstereceğim. Onunla video yapacağız.
Evet. Onunla video yapacağız. Adı da Hihoça.
Tamam mı? Köpeğimizin adı da Hihoçe. Atlas koydu. Çok değişik bir isim. Atlas çünkü Hollandalı. Bir şey söyle.
Hem de Aren'de.
<laughs> Ben de Ankaralıyım.
Aren'de Ankara.
Hihoçeli. Hihoçe çok güzel bir köpek. Erkek.
Evet, baksana.
Gösteriyorum.
Su.
Arkadaşlar bakın.
Bak.
Bu bizim köpeğimiz Hihoçe. Bak Atlas seviyor. Çok akıllı bir köpek değil mi oğlum? Hiç saldırmıyor.
Evet. Evet.
Erkek bu köpek.
Evet, erkek.
Çok güzel.
Çünkü
Birazdan denize götüreceğiz Hihoçe'yi arkadaşlar.
evet. Evet. Şimdi bak şimdi hoca. Hadi bu ne?
Bilmem nasıl yapsak.
Aa. Hem de tasması var.
Yemek de verdik.
Evet.
Bakın. Hihoçe izleyin arkadaşlar. O kadar akıllı ki.
Bak.
Yiyeceğim ben bunu.
Bu da yemek. Bu da yemeğimiz. Verdik.
Bakın bu da yemeğimiz. Atlas gösterdi.
Evet, burada duruyorlar.
Şş, bak bak bakıyor bak bak. Bakışlara bak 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 bak.
İyi hoca.
Bakışlara bak. Bak bu akıllının bakışlarına bakın. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar ben sonra geliyorum. Tamam arkadaşlar.
Şimdi gidiyor bir yere. İlk benle videosu olduğu için çok. <laughs> O zaman ben bir Atlas'a söyleyeyim. Video birazdan sonlanacak. Arkadaş söyleyeyim. Bir Atlas'a. Atlas! Evet arkadaşlar.
Bu da bizim yeni oyun.
Atlas görüşürüz de. Kapatıyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ne diyor?